Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar PES iki bin yirmi bir oynuyoruz yine. E, daha yeni kalktım arkadaşlar. O yüzden sesim biraz değişik olabilir. Yani ama bu videoyu size attığımda da yani belki saat on bir falan olacak. Yani on bir buçuk falan olacak. O kadar da anlamayın yani. Bu videoyu ben şu an on buçukta çekiyorum. Haberiniz de olsun yani. Şöyle bir dakika. Attık pasımızı. Allah ya, adama gitti. Abi ver onu. Neyse dur. Gündoğan mı? Gündoğan. Adamın adı Gündoğan. İsmet Gündoğan mı acaba? Neyse, ne alaka oğlum. Şöyle vurduk bir. Oo! Hiç düşünmedim bu arada gol olacağını. İstemeden gol attım abi. Böyle bir şey mi var? Vallahi istemeden gol attım. Hiç, hiç düşünmemiştim. Sadece atarım öyle demiştim. Vay be. Vallahi gözlerimi yaşarttın ha babam. Vallahi gözlerimi yaşarttın ya. Demek bende böyle oyuncular var ya. Helal olsun lan sana. Gözlerimi yaşarttı adam ya gerçekten. Bir de oyuncularıma kötü diyorum ben bazen. Oğlum helal olsun lan. Hayır hayır hayır. Faul yaptık. Avantajı vermişti, gördüm. Almayacak, almayacaktım topu ama maalesef aldı bizimki otomatik. Aklı yok ya, o yüzden aldı. Oğlum daha az önce dedim karakterlerimi, oyuncularımı kötü demeyeceğim diye, şimdi aklı yok dedim. Oğlum ne alaka lan? Arkadaşlar daha videoya başlayalım. Bir dakika oldu yani. Bir dakikada gol attık yani. Nasıl oldu bu hiç anlamadım. Onların da bize atması yok mu? Ne gülerdim ama ya. Oğlum şu düzgün pas atın şunlara ya. Böyle Ejaz dediğin olsaydı şu an on tane gol vardı şurada. Puy. Aha, Bowen. Vurdu Bowen. Allah'ım çok güzel bir şuttu. Sıyırdı sıyırdı. Resmen bir sıyırdı. Ah. Abi çok güzel vurmuştu ya. Kaleyi bulsaydı gol olabilirdi bu arada. Ya kalecinin aklı yok çünkü onun adamların. Ya çataldan golü yedi yani. Dan dan dararam, dam dam dararam. Na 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 nam. Kendi düştü bu arada, hiçbir şey yapmadım. Herkes farkında. Yani bana faul verseydi şimdi başlayacaktım. Kendi düştü çünkü orada herkes gördü onu. Ver lan sonra. <laughs> Yok, çok bastım. Çok bastım abi, çok bastım. O kadar da değil yani. Kalenin dibindeyken çok basınca yukarı gidiyor. Yani biraz uzaktayken basınca gerçekten gol olabiliyor. Zaten bunu bilmeyen gitsin çıksın oyundan yani. <clears throat> Lan oğlum. Aha, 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 Oğlum top bize çarpıyor, yine şey oluyor. Ben kalecimle bile size gol atarım. Şaka yaptım. Şimdi avantajı şey yapmak istemedim. Neyse şimdi gideyim de gideyim de ben. Arkadaşlar bakın atabilirim ha bu arada. Çünkü adamlar zaten benim kaleme yaklaşamıyor. Yani gitsem gol atabilirim. Kalecimin gücü doksan zaten. Wow! Ne, ne biçim vurdu lan? Vuramıyormuş demek ki, evet. <laughs> Ne vuramıyormuş demek. Şöyle bir dakika abi. Oğlum verin şu topu ya. Atar sonra düşer işte. <laughs> Manyak. Dur şimdi şöyle bir... Aa güzel attım. Güzel attım. Vur! Lan Iniesta vur da topa bakarsın oğlum sen ya. Iniesta'nın buradan çok güzel golleri var ama. Allah'ım. Abi. Bowen atar buradan be. Allah seni. Kaleci ne vur? Ne ver? Ya Muslera sandım ben. <laughs> Gerçi Muslera olsaydı şu an zaten iki sıfırdı maç. Oğlum ne alaka lan? Oyunun müziği arkadaşlar. Gol ama bu ya. Çok güzel bir gol. Bakın. Çok güzel attım değil mi? Oğlum niye bir sıfır lan? Benim iki sıfır yapmam gerekiyor bu maçı. Evet niye böyle oldu? Oğlum iki saat on için mi düşürdün yani gerçekten? Dan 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 dan. Allah'ım ya. Adam benim kafamı yerse foul diye hiçbir şey vermez ha. Size yemin ederim vermez. Yani kafamı yerse foul vermez. Adamın ayağına dokunduk diye. Yani kramponu çizildi diye bize foul veriyor. Yani ne Almanya'ymış lan. Almanya yenerdik oğlum zaten. Almanya zaten yenerdik. Almanya top oynayamıyor ki. Oynasaydı bir şey olurdu zaten. Tıt tıt tıt. Oğlum o nasıl bir şey lan? Allah. Al şunu. Hiçbir şey olmuyor. Bir şey deme. Hiçbir şey olmuyor, bir şey demedi. Gidiyor. <laughs> İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Allah seni bir dakika. Hiçbir şey almadan. <laughs> Oğlum nerede kadar şimdi ne böyle yaptım? <clears throat> Neyse şey reklam yapmadan mal. Tamam. Ne reklam mal, tamam. Neyse şunu şuradan aşağı alalım. Telif yiyeceğim mal, tamam. Şuna şu topu bir alalım ya, ya şimdi bir çık ya. Yani oğlum.
Telif yiyeceğiz ha. Telif hakkı, hak telifi. Hak telifi, talep. Evet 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 evet. Oğlum ver şu topu ya. Hiçbir şey almadım demeyeceğim artık. Canım sıkıldı oğlum, al şu topu ya. La ben iki sıfır yapmışım aynen. Oğlum mal mısın la? Hatırlamıyorum, az önce gol attım. Ama o çataldan gol nasıldı be? Güzeldi değil mi? Mal dışarı attı. Dur şu topu ben. <laughs> Oğlum dışarı atma nasıl beceriyorsun orada manyak ya. Lan oğlum ben de adama atmayı nasıl beceriyorum acaba? Ama dua arkadaşlar bir dakika. Şu Thiago var ya. Thiago ta nereden gol attığını biliyor musunuz? Ben yine maç atıyordum ama e, videoda değildim tabii ki de. Arkadaşlar orta sahanın gerisinden gol attı adam. Thiago. Ver şu topu ya. O adam gitti lan. He orada kaleci var kardeşim, sen ne yapıyorsun? O kalecinin gücü doksan olduğunu biliyor musun sen? Allah'ım ya. Bil de öyle bir vuruş yap bence. Böyle hafif vuruşları yemez bu kaleci. Ya bunlar herhalde kalecinin gücünün doksan olduğunu bilmiyor. Lan hayır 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 hayır, al şu topu. Abi yine çatal. Ya da kaşık. Neyse şuradan bir dakika abi. Abi ne güzel vuruştu ya. Olsun adam oynuyor topu ya. Azıcık daha hafif vursaydım gol yani. yüzde yüz gol. Hiçbir şey almadan. <laughs> Kaleci hiç farkında olmadı bu arada. Ayakta ayakta yedi golü. Rahmetli golü ayakta yerdi. Neyse şuradan. Biz devam edelim arkadaşlar. Siz boş verin beni. Hiçbir şey alma. Oğlum ne diyorum lan ben? Telif yiyeceğim mal. Tamam. Ver şu topu ya. Gidiyorum. Bak stoperle nereye kadar gitmek. Iniesta. Evet top. Andres Iniesta'ydı vurdu ve... Oğlum ne biçim vuruş lan. Arkadaşlar bu Iniesta bana bu arada Barcelona'dan geldi. Yani zaten Barcelona'da oynuyordu kendisi ama bazen başka takımlardan geliyor. Yani en iyisinden geldi şu an. Dur şimdi. Gücü doksan beş bu arada, haberiniz olsun. Aha. Tamam, Jovetic hiç gol atmadı. Acıdım şimdi ona ya. Baksana. Şimdi çay karıştıracak bizimki. <laughs> Ya abi bu adamı seviyorum ben ya.
Joystick bu maçta hiç göremedim ha nerede. Niye, niyeyse. Yani bu, maç, bu maçta hiç göremedi. Kesin gol atamadığı içindir ha. Çünkü top ona gelmedi ki gol atsın. Top ona gelseydi şu an on sıfır öndeydim yani. Delaney iyi vurdu ve dışarı. Çok güzel. Oğlum ben bu defansif orta saha oyuncusundan niye böyle ceza sahasından vuruyorum ki ben anlayamadım yani. Ceza sahasının da biraz gerisinden yani. Ceza sahası be, yaktın bizi be. Dur. Lan al topu manyak. Neyse. dört sıfır maçımız bitti arkadaşlar. Umarım ben... Neyse boşver. Umarım neyse boşver demiştim. Arkadaşlar yani bakın etkinlik modu maçına giriyorum. Çok güzel oluyor. Şunları bir anlaş. Anlaş abi anlaş. Para alıyoruz, para veriyoruz ya. Bakın arkadaşlar bakın oyuna giriyoruz. Para alıyoruz. Oyun bize ödül veriyor. Ondan sonra maç bittikten sonra oyunculara sözleşmesi geliyor. Oradan da para veriyoruz yani. Yine aynı para kalıyor. Ben niye böyle bir şey anlamadım. Yani çok canım sıktı bu benim. Neyse şöyle bir takıma bakayım. Size bir göstereyim takımımı. Evet. Böyle bir takım var burada. Saçma değil. Neyse. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bakın kalecim doksan zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.